Merhaba, Avukat Ahfeş Keçisi kanalına hoş geldiniz. Bugün soykırım suçunu, TCK'da düzenlenen özel hükümler bölümünde yer alan soykırım suçunu işleyeceğiz. Soykırım suçu uluslararası hukukta en ağır suçlardan biridir. Ulusun veya tamamen grubun yok edilmesi, kısmen yok edilmesi amacıyla gerçekleşen eylemlerden biridir. Aslında bu aşina olduğumuz bir kavram soykırım. Çünkü şu an günümüz şartlarında İsrail'in Filistin'e uyguladığı en büyük suçlardan biri soykırım suçu. Yani bir grubu, bir milleti dini için, varlığından dolayı topraklara sahip olabilmek amacıyla yok etmesidir. Soykırım suçu unsurları kasıtlı bir eylemle hedeflenen grup ve eylemin türünün şu şekilde sınıflandırılıyor. Yani kasıtlı bir eylemle sürekli olarak o grubu, o varlığı, o dini, etnik kökeni, mensubu yok etmektir. Bunu doğum kontrolü yapabilir, kasıtlı bir şekilde onların nüfusunu çoğalmasını engelleyebilir, ağır ve bedensel ve ruhsal zarar verebilir. Burada eylemin türleri tek tek yazılıyor. Cinayet, ağır bedensel, ruhsal zarar verme şeklinde. Soykırım suçunun cezalandırılması, yani en ağır hapis cezasıyla, yani ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla yargılanmaktadır Türk Ceza Kanunu'nda. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde ise yargılanmakta, bu Birleşmiş Milletler kapsamında gerçekleştiriliyor. Rol alan kişiler suç ortakları ve azmedicilik gibi suçlardan sorumlu tutulabilir. Dediğim gibi az önce aşinayız, İsrail'e şu anda yargılanmakta. Yargılandığı Afrika ülkesi İsrail'e şikayette bulundu ve şu an yargılama aşamasında. Soykırım suçuna ilişkin Türk Ceza Kanunu düzenlemeleri madde 100, 101 ve 102'de düzenlenmektedir. Soykırım suçu ile ilgili uluslararası sözleşmeler. Soykırım Sözleşmesi, 48 yılında yapılan Soykırım Sözleşmesi, Roma Statüsü, Uluslararası Ceza Mahkemesi yani Uluslararası Ceza Divanı, İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. Zaten insan en temel korunmaya layık bir varlıktır. Burada amaç insanı korumaktır. Yani yargı, devlet insanı korumaya çalışır. Bu tüm insanlığı korumaktır. İspat yükü, bunu nasıl ispatlarız? Yani fiziki deliller, kullanılan kimyasal silahlar, ondan sonra yani zaten şu an kamera, görüntüler, gözümüzün önünde bir soykırım gerçekleşiyor. Soykırım suçuyla mücadele alınması gereken önlemler, eğitim, farkındalık, sen ve ben bilinci çok değişiktir. İnsanlar yani biz bilincinde olursa burası bana ait, sen defol git, sen başkasın demek zaten soykırımın en temeli. Tarihi sonuçları öğrenmek, insan hakları konusunda bilinç oluşturmak, adaletin sağlanması, soykırım suçunun işlendiği durumlarda sorumluların yargılanması ve cezalandırılması, koruma ve destek.
Burada oluşturduğum UDF formatında bir soykırımla alakalı makale, yani kanun maddesi ve bunun mütakibinde açılacak davalar. Soykırım suçu zaten başka şehirler, ülkelerde, şehir demeyeyim, ülkelerde gerçekleştirildiği için yani yargılaması uluslararası düzeyde gerçekleştirilmekte. Yani bunun için bir planın icrası suretiyle milli ve etnik, ırkı, dini bir mensubun tamamen kısmen yok edilmesidir. Burada Türk mahkemeleri yetkili olduğu kadar Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi de taşıyabilmektedir. Burada özel kastla işlenebilen bir suçtur. Yani kastı bir plan icrası suretiyle bir şeyi yok edilmesidir. Örgüt kapsamında da işlenirse suçun cezası, yani burada zaman aşımı da işlenmiyor. Gerçek içtimai hapis tek başına uygulanıyor. Suç ne kadar süre geçse de şu an mesela Türkiye'yi Ermeni soykırımıyla suçlamaların sebebi yıllar geçse de suçlayabiliyorlar ama gerçek değil. Burada UDF formatında ben bir dilekçe oluşturuldum. Bunları videonun ekine ekleyeceğim. Bu şekilde şikayet dilekçeleri, ağır cezada yargılanması, hepsi aşağıya doğru istinaf dilekçesi göstermek amacıyla yaptım. Ekinde bakarsınız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.